Geçen haftanın en popüler konularından bir tanesi de parayla ilgili. Biliyorsun parayla ilgili konuları seviyoruz. Birkaç hafta önce bir veri tabanı maliyetini düşürmekle ilgili bir şey anlatmıştık. Daha doğrusu birisi anlatmıştı, biz de konuşmuştuk, muhabbetini yapmıştık. Bu onun tersi. Bu çok fena. Yani maliyet düşürmek değil, ne diyeyim, uçsuz bucaksız, unbounded maliyet arttırmakla ilgili bir hikaye. Sen bunu bize özetle bence.
Çok heyecanlı bulmadım ben de ama hani hızlıca özetlemeye çalışayım. Bu Amazon'da işte Cloud'da data tutuyorsanız genelde çok kullanılan bir şey S3 bucket. Bucket yani nedir? Kova. <laughs> Kovaları kullanıyorsan o kovaların içine data koyuyorsun. Ne kadar kullanırsan da o kadar fatura kesiyor Amazon. Ayın sonunda da faturanı ödüyorsun. Ama diyelim ki birileri senin dosyalarını gerçekten kullanmadılar da ama şey yaptılar. Olmayan dosyaları request yaptılar. Böylece şey cevap geldi. Dosya yok, dosya yok, dosya yok diye cevaplar geldi. Şu ortaya çıkıyor. Amazon bu böyle bir dosya yok mesajlarını da hesaba katıyormuş. Bunun iki sonucu oluyor. Bir, benim aslında kullanımıma dahil olmayan mesela internetteki crawler'lar olsun, search engine'lerin crawler'ları, başka bir şeyin crawler'ları nın da faturasını ben ödüyorum. İki, çünkü onlar olmayan çok URL'ye basacaklar. Hadi olanı tamam ödüyorum da olmayanı da ödeyeceğim. E, iki, şeye açıyor beni. DoS attack diye bir şey var. Denial of Service Attack. Birinin sistemine atıyorum yüz binlerce request gönderiyorsun. Bir noktada sistemleri onu kaldıramayıp çöküyor. Böylece onu kullanması gereken insanlar bile kullanamıyor. Sistemi hacklemeden sistemi çökertebiliyorsun. Yani giriş trafiği yaratarak. DoS attack yapmasan bile onların maliyetlerini yükseltme saldırısı yapabiliyorsun. Olmayan dosyalara, dosyaların adını bilmesen bile request yaparsan onların maliyetlerini çok aşırı bir şekilde yükseltebiliyorsun. Ve böyle atakların maliyeti çok düşük aslında. Çünkü çok böyle bot networkleri var. Atıyorum işte 100 dolar atayım, bana şuraya 100 bin tane request yapın diyebiliyorsun. Fiyatını salladım tabii. Birisi şeyden bahsetmiş. Ben bunu yorumlara geçince tartışırız da. Ben bunu kaç yılında Amazon'a söyledim. Bana dediler ki dosya isimlerini gizli yaparsan, dosya ismi değil de S3 şeyini, identifier'ını gizli yaparsan sıkıntı olmaz demişler. Yani o da ayrı bir rezalet. Şey security through obscurity. Bilinmezse kimse giremez zaten sisteme falan. O da bir rezalet. Ama şu an galiba policy değiştirmiş Amazon artık. Bu şeyden sonra, outcry'dan sonra dahil etmeyeceklermiş mi? Öyle bir şeymiş.
Sonunda öyle bir şey yazıyordum.
Önce şöyle demiş.
Evet.
Amazon'a demiş ki bu arkadaş önce bir şok olmuş. Bu kadar request, bu kadar maliyet gelince. Önce şey demiş yani bir anda ünlendim mi acaba? Ne oldu?
Hı hı.
Ya da işte bir anda birisi bana işte dediğin gibi denial of service attack mi yaptı?
Zengin oluyorum.
Sonra fark ediyor işte 404 olduklarını. Sonra Amazon'a soruyor. Support'tan birisi diyor ki yes, S3 charges for unauthorized requests as well. That is expected behavior.
Ne olacaktı?
Bug değil feature diyor. Yani ne olacağı diyor.
Yani.
Bu S3 de hani Görkem de söyledi. Neydi kısaltması şey galiba. Simple Storage Service. Çok en basiti, en temel storage katmanı şey yapıyor.
Hı.
Yani şu an bütün internet S3'de yaşıyor yani şu anda. Birkaç alternatifi var ama neredeyse <laughs> yani to a first approximation bütün internet S3'de yaşıyor.
Hı hı.
Önemli bir konu yani dediğin gibi. Şunu söylemiyorlar başta. Mesela şöyle deseler bucket identifier'ınız sizin şifre gibi treat etmeniz gereken bir şey. Bunu kimseyle paylaşmayın. İşte abstraction'larınızı kurun. Kimse bunu işte göremesin, leak etmeyin. Öyle bir şey demiyorlar. Birçok sitede işte sağ tıklayıp bunun source'u nerede deyince AWS S3 URL'ini direkt görüyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bucket'ını falan görüyorsun. Ya da işte birazcık daha uğraşmak istiyorsan network tabına giriyorsun. JavaScript Developer konsolunda nereye request'ler yapılıyor hepsini görüyorsun. Yani gizlemeye çalışmıyor insanlar bunu. Amazon çünkü sana bunu gizlemen lazım dememişti yıllardır. Şimdi böyle olunca aslında gizleseniz fena olmaz oldu. Yani o da hoş değil yani.
Evet.
Bir şey daha hoş değil. Savunması çok zor bir atak. Yani başka şeylere karşı savunabilirsin ama burada şimdi ben açtım bir tane S3 bucket. İşte koydum bir iki tane bir işte oraya resource, onları kullanıyorum. Sadece oluşturdum. Gittim yattım. Görkem de bana kıl oluyor. Ben ona resource'lardan birinin linkini attım mesela belki. Sabaha kadar beni batırabilir. Ben ne yapabilirdim yani? Geldim senin S3 bucket'ını oluştur diye tıkladım. İçine işte bir şeyler koydum. Onu paylaştım. Tamamen expected behavior. Ben bir hata yapmadım yani. O çok acımasız.
Evet. Yani herhalde burada şeylerin devreye girmesi lazım. Ataklar için en azından Amazon'un kendi güvenlik sistemlerinin devreye girmesi lazım. Bu bir ataksa onu detect edip kaldırması lazım faturadan. Ama şeyi de zor. Yani onların tarafından bunun nasıl düzgün bir şekilde handle edileceği de zor. Çünkü bir 404 olması lazım. O 404 olurken bir data gidiyor. O datanın parasını kim verecek? Ya Amazon o bütün datayı kendisi karşılayacak. Maliyeti dağıtacak herkese. Yine aynı hesaba gelecek. Yani çözümü de biraz şey gibi. Zor gibi. Ama şu yapılmıyorsa kötü. Ve tamam, bunların faturasını zaten müşteriye kesiyoruz. O zaman bu konuda özel bir güvenlik şeyi yapmamıza gerek yok. 404 atak yapıyorlarsa yapsınlar, müşterinin problemi gibi yaklaşıyorlarsa o zaman ondan fayda sağlıyorlar demektir. Anlatabildim mi?
Evet.
İşte gönderdim, haber verdim diyor. Sen şey dedin, değiştirmişler galiba dedin ama sanırım genel bir değişikliğe gitmemişler de sadece bu arkadaşa tamam sen ödemeyi ver demişler.
Demişler. Ha, o seferlik yapmışlar. Okey. Okey.
Kind enough to cancel my bill. Tam kind enough da zaten almamalıydı bile.
Hmm.
Şimdi insanlara fikir vermek gibi olmasın ama buna benzer örnekler vermişler yorumlarda. Onlar bana çok <laughs> enteresan geldi. Bir tanesi şu. Diyor ki mesela GitHub'da yıldız verebiliyoruz ya birbirimize. Çok güzel kod yazmışsın kardeş deyip yıldız veriyoruz.
Hmm. Hmm.
Gidiyorsun diyor. Bak pisliğe bak şimdi. GitHub yıldızı satın alabildiğin servisler var diyor. Kendine satın alabiliyorsun. Onun yerine diyor kendine almıyorsun. İşte Görkem'in repository'sine 1 milyon yıldız satın alıyorsun. Sonra Görkem'i report ediyorsun. Bu gitmiş yıldız satın almış utanmaz diyorsun. GitHub'da onu kaldırıyor mesela.
Evet.
Gerçekten pure evil yani. Tam şeytanlık.
Bunu <clears throat> benim bacanaklar Instagram yapıyorlar. Onlar da olmuştu böyle bir mevzu. Hani onlarla konuşurken denk gelmiştik. E, Instagram'da da çok yapılıyormuş. Bir şey alıyorsun işte view alıyorsun başkasına. Şey oluyor. Ondan sonra raporluyorsun ya da raporlamasan da o bir şekilde yakalanıyor falan. Ondan sonra onları şeyini düşürmeye başlıyor Instagram. Rakiplerinin pozisyonunu düşürmeye başlıyor.
Görünürlüğünü azaltıyor.
Aynen.
Evet.
Hı.
Yine fikir vermek gibi olmasın. Burada bir tane de <laughs> YouTube hesabı bana yapmışlar.
Evet.
Someone did this to my YouTube channel many many years ago. Bütün kanalı sildi YouTube diyor. YouTube support'a yazdım, ben etmedim, yapmadım dedim. Ama benim kanal uçtu diyor. Biz şimdi burada paşa paşa oturmuşuz. Sakin sakin videolar yapıyoruz yani. Kimseden view falan satın almadık değil mi? Sen aldın mı?
300-500 tane aldım sadece. Çok almadım.
Ben de bizi izleyenler var diye şey yapıyordum, seviniyordum.
View, view nereden alınır? Dark Web'den mi alınır yoksa aydınlık web'de de var mıdır acaba bir yerlerde?
Şimdi Google'a yazsan YouTube işte like satın al, subscribe satın al kesin çıkar karşına.
Çıkar kesin, doğru söylüyorsun.
Hangisi doğrudur bilmiyorum ama bir şeyler çıkar.
Evet, en azından şey çıkar işte Assistance, Social Media Consultancy falan öyle bir şey çıkar.
Ama tabii
Onlar da bir yolunu bulurlar.
ya ben bu kısım beni korkuttu biraz, devamını okudum. Devamında bir tanesi de şey diyor. Şimdi bulabilecek miyim bilmiyorum. Satın aldığı yerde şöyle bir şey varmış. İşte YouTube'dan diyelim 1 milyon subscriber satın alıyorsun birisinden.
Hı hı.
Aracı böyle bir işte ne bileyim tepecikte bir abi var. <laughs> Subscriber satıyor. Tezgah kurmuş böyle. Gidiyorsun alıyorsun, ona şöyle yapıyormuşsun. Alıyorsun ama işte bir gün 3 tane, bir gün 5 tane, bir gün 30 tane, bir gün 40 tane yavaş yavaş ekle abi diyorsun.
Hı.
Hani böyle undetectable bir random pattern'la koy diyorsun.
Şüphe çekmeyecek şekilde.
Bu öyle yapmıyor. Gerek yok diyor. Ben 1 milyon tane istiyorum. Hepsini bugün bas diyor. Çünkü yakalanmak istiyor ya utanmaz.
Hı.
Satanın da işine geliyor. Daha basit. Hemen gidiyor. Script'i çalıştırıyor. Pat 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 pat. YouTube onlara gelip anında kapatıyor. Ya da YouTube mu Twitter mı artık o örnek neydi bilmiyorum da. Fena yani.
Bir de şimdi az yukarı gidersen denial of service gibi denial of wallet attack.
Gördüm. Şimdi onu collapse ettim galiba ama haklısın. Denial of wallet attack yazmış bir tanesi. Başka var mı güzel yorumlar? Really bad news. Evet, really bad news, katılıyoruz. Evet, benden başka meme paylaşan olmuş. Basalım mı? Ne çıkacak acaba?
Amazon'da ne yapsan patlayabilir. Aç, aç bakalım, sürprizde blur yaparız eğer kötü bir şey çıkarsa.
Amazon'da kötü bir şey çıkarsa şimdiden özür diliyoruz. Tıkladık. Hadi bakalım. Tamam, consent. Tamam. Tamam. Her yere götür. Tamam. Accidental $50,000. New to AWS.
Hmm.
Experienced <laughs> AWS'çiler de böyle yapıyor. Ama yine de accidental. <laughs> Çok iyiymiş. Evet, AWS'e yeni başlayanlar ilk adımlarında 50 bin dolar ödüyorlar.
Hmm.
AWS'te tecrübeli olanlar bir süre ödemeyip 5. adımlarına yine 50 bin doları yanlışlıkla ödüyorlar.
Hmm. Surcharge by design.
Şöyle bir şey anlatayım Görkem. Az alakalı ama bence enteresan. Benim tanıdığım işte bir arkadaşım bir startup kurup sattı sonra da. Sonra da o sattığı firmada bir süre çalıştı. Sonra da ayrıldı, şimdi kendisi böyle işte başka bir startup kurdu falan. İş modelleri neydi biliyor musun? Cloud provider'ların şu anki cost'unu açık bir şekilde gösteren bir arayüz. Yani zaten böyle olmalı falan diyorsun ama değil.
Hmm. Yok, zor bir problem.
Yani şunu evet, şunu çıkarıyor işte Azure'dan şu kadar compute, Azure'da şu kadar storage, Azure'da işte şu kadar network bandwidth. Aynı şekilde işte AWS'te, Google Cloud'da bilmem nerede hepsini çıkarıyor. Şöyle bir şeyler yapmaya çalıştık. Hatta ben beraber başka birisiyle bir makale yazdık bu konuda. Daha kompleks bir problem bence daha enteresan olur diye düşünmüştüm. Sen bir workload veriyorsun. Yani webde çalıştıracağım bir programın işte diyorsun ki repository'm şurada, şurada simüle edecek bir işte request simüle edecek bir şey. Biz onu biraz çalıştırıyoruz. Sonra da sana en doğru cloud platformunu öneriyoruz. Yani bang for the buck diyorlar ya, en işte az parayla en yüksek performans alabileceğin yeri öneriyoruz. Böyle bir şey geliştirdik biz.
Yani
Pardon, buyur.
tanımlaman gerekmiyor ne kadar dataya ihtiyacım var, ne kadar compute ihtiyacım var. O onları hesaplıyor yani.
Aynen öyle. Çünkü sen tanımlarsan çok iyi tanımlayamıyorsun zaten.
Evet.
Sen gerçekçi bir workload veriyorsun. Ne kadar verdiğin workload gerçekçiyse ona göre tabii ki. Çalışıyor. Sonra şuraya deploy et, şu region'da deploy et falan diyor. Ben bunun çok işe yarayacağını, herkesin ilgisini çekeceğini düşündüm. Bu arkadaş, daha girişimci olan arkadaş şöyle dedi. Anlamaz onu investorlar dedi. Yani gideceğiz anlatacağız. Çok kompleks gelir dedi. Kimse ona para yatırmaz dedi. Ya diyorum hani bu asıl yani teknoloji burada falan. Yok dedi, haklı çıktı yani. <laughs> Anlamadı kimse. Çünkü denediler, onunla ilgili bir şeyler de yapmaya çalıştılar, sonra olmadı. Yani yaptıkları şey web scraping, Ve bir grid arayüzü, Excel'e benzer bir arayüz. Orada search falan yapılıyordu. Tabii küçümsemek için söylemiyorum. Zor, önemli bir problem. Ama bu problemin problem olmaması gerekiyor aslında. Cloud provider'ların bunun problem olmadığı bir dünyada yaşamamız gerekiyor aslında ama bu problem ve bu konuda bir sürü onlardan sonra da başka startuplar vesaireler var, hizmetler var. Devam ediyor.
Ya şimdi şey enteresan, dediğin gibi bazı özellikler müşterinin işine yarıyor senin. Bazı özellikler hem müşterinin işine yaradığı gibi seni diğer müşteriye hizmet eden diğer rakiplerinden ayırmaya yarıyor. Bazı özellikler de yatırım getirmeye yarıyor. Yani o tablo yatırım getirmek için çok iyi. Ama işte müşterinin işini kolaylaştıran böyle bir şey tanımlamak yerine, hesaplamak yerine biz ölçüyoruz, onu da düşünme. Şimdi bu tabloyu scrape edip bu tabloyu oluşturma başka bir rakibin kolayca yapabileceği bir şey. Scraping'i çözdükleri zaman aynı ürünü yapabilirler. Yani orada bir rocket science yok. Ama onun etrafına sen böyle bir şey koyduğun zaman biz bu arada bizim şöyle de bir çözümümüz var. Sizinkini çalıştırıyoruz, ölçüyoruz, otomatik bir şekilde sizin hesaplama yapıyoruz dediğin zaman rakiplerinden ayırt edici bir özelliğin olmuş oluyor. Ve daha net olmuş oluyor. Uyduruk rakamlarla, tahmini rakamlarla çalışacağını. Bunun şey olması üzücü tabii. Yatırımcılarla işe yaramaması. Belki yatırım aldıktan sonra artık şirketi karlı haline getirmeye çalışırken koyulacak bir özellik.
Evet, olabilir. Yani bir de biz şöyle bir şey yapmıştık. Hypothetical bir workload veriyorsun, ona göre bir deployment öneriyor sana. Sonra da sen gerçekten çalıştırmaya başladın o ilk deployment'la. Yani o kısmını denemedik ama teori şuydu. Gerçek workload'a göre de migrate etmesi gerekiyorsa onu da söyleyecek sana. Yani şimdi sen bunu şu orta büyüklükte instance'da çalıştırdın ama aslında ihtiyacın yok. Şuraya geçsen daha işte cost effective olur falan gibi şeyler.
Hı hı.
Bu arada bu dediğime benzer şeyler var. Yani runtime'da yapanlar var. Idle time'ını falan raporluyor sana. Sen de diyorsun ki o zaman bir düşük şeye inebilirim. Cloud instance'a inebilirim falan diyorsun.
Evet.
Ama yani bir mayın tarlası. Cloud computing.
Orada da aslında bir constraint problem var. Yani çünkü hepsinde farklı pricing scheme'ler var. Farklı fiyatlar var. Bir tane istediğin neye denk olur bu? Rucksack problemi oluyor. Yani ben bu şeyi yapmak istiyorum. Bu demand'i sağlamak istiyorum. En ucuza nasıl getiririm? Yani bir sırt çantasına en fazla objeyi nasıl sıkıştırırım gibi aynı probleme dönüşebilir belki.
Evet.
Öyle değil mi? Yanlış söylüyorsam yanlış söylüyorsun.
Benziyor benziyor. Yo yo, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Daha da kompleks hale getirmek için şöyle, daha çok scientific workflow'larda oluyor bu. İşte şey oluyor. Güney Amerika'da bir teleskop var. 5 petabyte veri var orada. İşte Kuzey Amerika'da bilmem ne sensörü var. Orada da 2 petabyte veri var. Ben öyle bir analiz çalıştıracağım ki sonuçta işte CERN'de de şu bilgi var.
Onları birleştireceğim. Eninde sonunda bir rapora erişeceğim, değil mi? Hani şey vardır cloud computing'de çok böyle motto gibi bir şey. Move compute to data, don't move data to compute falan derler.
Hı hı.
İşte sen yazdığın computation'ı oraya götürmen kolay. İşte önce o region'da, oraya yakın bir yerde çalıştırıyorsun ilk analizini. İşte şeyleri yakalamaya çalışıyorsun. Bu hourglass gibi o verinin azaldığı yerleri yakalıyorsun. Bir analizi, ilk analizi yapıp compress edebildiğim kadar getiriyorum. Onu taşıyorum sonra. Ne zaman nereye taşıyacağım? Veriyi ne zaman hareket ettireceğim ve ne şekilde orkestre edeceğim ki o computation'ı sonuçta işte şurada evet bir galaksi var sonucuna falan varacağım. Yani küçük bir sonuca varacağım aslında. Scientific computation'da dediğim gibi. Ama veri çok. Bir de hani bazı kısımlarında buradaki 5 petabyte ile buradaki 2 petabyte'ı beraber çalıştırman gereken analizler var. Hani oralarda da bir optimizasyon yapman gerekiyor. Oralarda enteresan o hale geliyor problem. Ama gerçekte ne oluyor dersen gerçekte hani biz onları yakın yakın yere götürelim de bir şekilde yaparız falan oluyor. Böyle şey hikayeleri var sonra.
Evet, çok saçma bir şey yapmayalım da bir şekilde.
Kuzey. Evet.
Hı.
Kaybetmeyelim. İşte bile bile büyük bir hata yapmayalım. Hani en optimal şeyi konuşuyorum ben. En optimal süreçten çok çok uzakta çalıştırılıyor genelde bu tarz workloadlar. Şeyler var gerçekten bu arada. Kuzey Kutbu'nda falan toplanan böyle çok büyük veri setleri var. Kamyonlarla falan taşınıyor. High throughput data transfer. Yavaş ama bir petabyte bir kamyonla geliyor.
Evet. Öyle.
Evet, o zaman özetleyeyim mi ben yine?
Buyurun özetle.
S3 kullanıyorsanız, cloud computing kullanıyorsanız geceleri rahat uyumayın. Her an büyük bir fatura size gelebilir.
Arkanızı kollayın.
Arkanızı kollayın, aynen öyle. Bu Jeff Bezos boşuna zengin olmadı. Özetim bu.
Tarz konuları her hafta konuşuyoruz. Hoşunuza gittiyse takip edebilirsiniz.